Ee, Evet, Türkiye'nin e, en büyük ve en güvenilir kayak merkezi olan Erciyes'imizde yine artık geleneksel hale gelmiş olan e, halatlı kurtarma tatbikatımızı gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bu tür tatbikatlar e, bizim için her türlü olumsuz şartlara karşı kendimizi geliştirmemiz açısından daha önem arz etmektedir. Güzel de bir tatbikat oldu. E, bu tatbikata katılan e, personellerimiz, Erciyes'in ve T S K'nın göz bebeği olan e, J A K timimiz, AFAD, UMKE, itfaiye ekiplerimiz sağ olsunlar geldiler. Ayrıca sivil toplum kuruluşu olan ve bizleri yalnız bırakmayan ANDA ve Turkuaz Arama Kurtarma ekiplerine de teşekkür ediyoruz.
Kaç kişilik bir ekip var burada şu anda?
E, yaklaşık altmış kişilik bir ekibimiz var kurtarma tatbikatına katılan. E, senaryo şu şekilde, e, tesislerde meydana gelen bir arıza nedeniyle e, otomatik olarak tesisler çalışmamakta. E, bakım ekipleriyle ve bizlere gelen, pist güvenlik ekibine gelen e, ihbar neticesinde teleferiklerde, sandalyelerde kalmış olan, mahsur kalmış olan misafirlerimizi pist güvenlik ve jandarma ekiplerimizle birlikte kurtarmış oluyoruz.
Ee, Biz de Kayseri Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı olarak oluşabilecek her türlü afet ve felaketlerde yedi gün yirmi dört saat e, görevimizin başındayız. Yine bugün burada e, her sene yaptığımız yaptığımız teleferikte arama kurtarma çalışmalarına katılım sağladık. Oluşabilecek en ufak bir tehlikeye, bir olumsuz duruma mahal vermemek adına görevimizin başındayız. Erciyes A Ş ve jandarma ekiplerimize, gelen tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyoruz.
Sağlık Bakanlığı'na bağlı UMKE birimi olarak çalışıyoruz yedi yirmi dört. Ee, burada da jandarma ile beraber özellikle kış sezonunda e, yaralıları kurtarmak için her sene yapılan bu tatbikata katıldık. E, biz de diğer birimlerle beraber koordinasyon e, sağlayarak burada e, faaliyet göstereceğiz. Daima da gösteriyoruz.
Turkuaz Arama Kurtarma Derneği olarak her yıl Erciyes A Ş ve Jandarma Arama Kurtarma'nın koordinesinde yapılan mekanik tesis kurtarma e, tatbikatına her yıl katılıyoruz. Artık e, bu geleneksel hale dönüştü ve bundan da hem eğitim anlamında hem gerçekten oluşabilecek bir kaza durumunda bunlarla ilgili tatbikatlarımızı gerçekleştirmiş oluyoruz.
Kayıttayız, buyurun.
Anda Kayseri Arama Kurtarma Ekibi olarak her sene gelenekleşmiş olan e, Erciyes Kış tatbikatını gerçekleştirdik. Her zaman e, oluşabilecek acil durumlarda J A K'ımızın ve Erciyes A Ş'nin yanında olduğumuzu belirtmek isteriz.
Ne oldu, havada mı kaldı? Havada kaldı.
Furkan çek sen. Furkan.
Herhangi bir probleminiz yok.
Yok.
Şöyle devam edelim sandığından teslim edelim buyurun.
Evet. Sağ olsun devletten kurtardı bizi.
Bulantı vesaire mevcut.
Herhangi bir probleminiz yok.
Yok.
Tamam.
Furkan bak ben anlamadım.
Çocuklara yardım edin. Tek taraflı olacak şekilde açalım. Tek taraflı. Sedyemizi indirebilir miyiz?
Hocam sedyemizi çekebilir miyiz?
Dışarı.
Hazırsa bir, bir, Üç.
Hazırız.
Yukarıya doğru olacak şekilde devam edelim. Ayağa dikkat koyalım. Kemerleri